Nakit sıkıntısı yaşayan vatandaş kredi ve kredi kartına yöneliyor. Kredi borçları altı ayda iki trilyon lira artış göstererek on üç virgül beş trilyon liraya yükseldi.
Hep kredi kartı yani. Nakit dönmüyor.
iki bin yılında kızımın doğumunla başlayan bir borç iki bin on yedi yılında bitti.
Kredi ve kredi kartı borçları her geçen gün katlanıyor.
Kartla ay sonu idare ediyorum. Çünkü asgari ücretle çalıştığım için üç kartla mecbur ayı getiriyorum.
Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu'nun verilerine göre yılbaşından bu yana toplam kredi borcu tutarı iki trilyon liraya yakın arttı.
Yani aylık diye sorarsanız otuz bin lirayı buluyor. Bazen yirmi bin lirayı buluyor. Market alışverişini yemektir, şudur budur hep kredi kartı yani. Nakit dönmüyor.
Toplam kredi borcu yılın ilk haftasında on bir virgül altı trilyon liraydı. Bu tutar bir yedi Haziran haftasında on üç virgül beş trilyon liraya yükseldi.
Yani kredi kartı başta sana güzel geliyor ama sonradan da acısı çıkıyor, ödeyemiyoruz.
Yılın ilk haftasında iki virgül altı trilyon lira olan kredi ve kredi kart borcu tutarı ise bir yedi Haziran haftasında üç virgül bir trilyon lirayı buldu. Bunun bir nokta altı trilyon lirasını tüketici kredileri, bir nokta dört trilyon lirasını ise bireysel kredi kartı borcu oluşturdu.
Yaklaşık bir üç dört farklı bankadan kredi kartım var.
Ee, özellikle son iki buçuk üç senede eve gelen faturaların hepsini kredi kartından ödüyoruz.
Tüketici kredisi borcundaysa zirve ihtiyaç kredilerinde oldu. İhtiyaç kredisi tutarı bir virgül bir trilyon lira oldu. Yasal takibe düşen alacaklardaki artış da dikkat çekti. Toplam takipteki alacak tutarı yüz doksan bir virgül sekiz milyar lirayken iki yüz on üç virgül yedi milyar liraya ulaştı.
Artık yabancı numaralara cevap vermiyorum. Çünkü neden, banka mı acaba? sıfır iki yüz on ikiyi geçtiler, artık normal numaradan arıyorlar.
Vallahi şu an ödeyemiyorum çünkü faizin faizini istiyorlar. Hani belli bir rakamda durmuyorlar. Atalım senin yirmi binse seksen bin, yüz bin yapıyor.